Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da haftanın açılış mücadelesinde Getafe ile Athletic Bilbao karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Bilbao'yu ağırlıyor. Ev sahibi Getafe benim beklentilerimin üstünde bir oyun sergiliyor ve neredeyse Avrupa Ligleri mücadelesi verecek. Deplasman ekibi Bilbao ise çok iyi bir oyun oynuyor ve Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor. Bu deplasmanda da Bilbao favori olarak sahaya çıkıyor fakat işi kolay olmayabilir. Ben deplasman ekibi Bilbao'nun zorlansa da galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta doksan dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.